Ufak tefek yalanlar, aman sakın söyleme. Peşinden kovalarlar, ufak tefek sorular.
Yalan makinesi çalışsın.
Oh. Asla yemem dediğin bir yemek var mı?
Hatırlamıyorum ki. Domates çorbası. Melek.
Tarhana çorbası olabilir.
Deyim nedir onu biliyor musun?
Biliyor ya.
Gözü arkada kalmak.
Arkaya bakmak.
Neden hep çocuk kalmak istiyorsun?
Çünkü babamla daha çok oyun oynayabilirim.
Aa, şapşal çocuk.
Babanın aldığı hediyeler mi yoksa annenin aldığı hediyeler mi daha güzel?
Buna annemin demen lazım çocuğum.
Annemin aldığı hediyeler. Ne?
Ne tür oyun kuruyorsun arabalarla?
Anlatmadım mı?
Anlatmadım mı diyor. <laughs> Aynı soruyu bir daha niye soruyorsun?
Anneni sinirlendirmek hoşuna gidiyor olabilir mi?
Hayır.
Ufak Tefek Yalanlar'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok tatlı bir konuğumuz var. Size onunla tanıştırmak isterim. Alize. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Bugün neler yapacağız biliyor musun? Bilmiyor musun? Hiç bölüm izlemedin mi?
İzledim.
İzledin.
Ama unuttum.
Ama unuttun. Çok normal. Evet, ben de sürekli unutuyorum. İzlediğim bölümlerde olduğu gibi ne kadar hatırlamasan da arkamda duran yalan makinesini Melek gelip sana takacak. O zaman Melek'i çağırmak ister misin?
Melek.
Hoş geldin.
Alize, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi bunu senin kafana takacağım.
Ama hazırım.
Hazır mısın? Evet. Hadi bakalım. Çalıştırmamı ister misin?
Evet.
Yalan makinesi çalışsın. Yok. Nasıl ama?
<laughs> Bence bu da iyi. <laughs> Şöyle kaybolacak gibi.
Alize değneksiz çalışmadı, farkında mısın?
Evet.
<laughs> Makinamız çalışsın. Çalıştı. Bana ihtiyacın olduğunda çağır beni, oldu mu? Hep ben senin yanındayım.
Bu arada adın ne kadar güzel.
Teşekkürler.
İsminin anlamı nedir peki?
Tropikal rüzgarlar.
İsmini kim koydu?
Annemle babam.
Ha, çok güzel bir isimmiş. Peki kaç yaşındasın?
Sekiz.
Doğru. Hobilerin var mı?
Var.
Ne gibi hobiler peki bunlar?
Yüzmek. Top oynamak.
Bakalım doğru mu? Evet doğru. Peki başka hobilerin de olduğunu duymuştum ben. Kitap yazmak gibi.
Evet.
Kaç tane kitap yazdın peki?
Anaokulunda birkaç resimli kitap yapmıştım.
Alize.
<laughs>
Ben başka bir şey daha duydum.
Ne?
Sen çok güzel kart hazırlıyormuşsun kişiye özel.
Ah, nasıl yani?
Doğum gününde mesela Berfu ablana bir doğum günü kartı hazırlayabilir misin?
Olur.
Nasıl yapıyorsun? Biraz anlatır mısın?
Önce yazı yazıyorum, sonra kesiyorum, sonra süslüyorum, kitap yapıp içine yapıştırıyorum.
Aa,
Aa, ne kadar güzel.
çok güzelmiş.
Berfu ablanın doğum, doğum günü yarın. Yarına yetişir mi?
Evet.
Ha?
Aa, çok iyi. O zaman tamam.
Çok iyi.
Doğum günü hediyem hazır.
Şimdiden teşekkürler. Görüşürüz.
Teşekkür ederiz. Bu arada doğum günü demişken her gün doğum günü olabilir mi?
Olabilir.
Ama yarın benim doğum günüm değil mesela. Ben dört Nisan'da doğdum. Ama yarın benim doğum günüm diyebilir miyim?
Evet.
Bakalım. <laughs> Peki senin doğum günün ne zaman?
on beş Ağustos.
Peki en yakın arkadaşın kim?
Ekim.
Ekin. Bakalım doğru mu? Evet. Peki Ekin'le ne tarz oyunlar oynuyorsunuz?
Bir sürü farklı oyun oynuyoruz. Doktorculuk.
Doktorculuk. Oo, çok eğlenceli bir oyun olsa gerek. Bakalım doğru mu? Doğru. Peki evde en çok kiminle vakit geçirmeyi seviyorsun?
Babamla.
Babanla. <laughs> Bakalım. Babanla neler yapıyorsunuz evde?
PlayStation oynuyoruz. Bazen oyuncaklarımla oynuyoruz.
Ne gibi oyuncakların var peki?
Arabalar ve magnetler.
Aa, nasıl bir magnet bu?
E, birbirine yapışıyor.
Nasıl bir oyun kuruyorsunuz peki?
E, bazen şehir yapıyoruz. Bazen evler yapıyoruz. Arabaları içine koyuyoruz.
Oo. Peki babanla film izliyor musun?
Hı hı.
Peki ne gibi filmler izliyorsunuz?
Bir keresinde hayvanlarla konuşan bir doktorun filmini izlemiş.
Nedir bu filmin adı?
Doktor Dolittle.
Aferin kız sana.
Doktor Dolittle. Bakalım doğru mu? Evet. Hayvanlarla konuşabilen bir doktor dedin. Sen hayvanlarla konuşmak isteseydin onlara ne söylerdin?
Alize, küçük meleğimizle konuşmak ister misin?
Ben Alize ile konuşmayı çok isterim. Bana istediğini sorabilirsin Alize.
Uçmayı sever misin?
Uçmayı sever misin?
Çok melek.
Eh tabii uçmayı çok severim.
Evet.
Kim sevmez ki uçmayı? Ama şöyle uzanıp bir uyku çekmeye bayılırım.
Koşmayı sever misin?
Koşmayı.
Ee, şey ben gördüğün gibi koşmakla pek aram yok.
<laughs>
Biz seni çok seviyoruz. Sen de bizi seviyor musun?
Sevmez olur muyum? Çok seviyorum. Ben bütün çocukları çok severim.
Hadi gidelim o zaman. Gel küçük melek.
Görüşürüz Alize. Görüşürüz Berfu.
Teşekkür ederiz. Hazır mısın? Devam edeceğiz.
Gözlüğümü çıkarmak istiyorum.
Ha, çıkartabilirsin. Tabii ki. Evet Alize, şimdi sana yeni bir soruyla geldim. Annen evde yemek yapar mı?
Evet.
Bakalım. Hmm. Asla yemem dediğin bir yemek var mı?
Hatırlamıyorum ki.
Mesela ay.
Patlıcan ve tarhana.
Çorba, domates çorbası. <laughs> Melek.
Bir şeyi hatırlayamıyorum.
Tarhana çorbası olabilir.
Tarhana çorbası,
Tarhana çorbası.
Patlıcan olabilir.
patlıcan
Patlıcan mı? Çok üzüldüm.
Ah, hatırladı işte, gördüğünüz gibi.
İkisini de çok severim ben çünkü. Sizin evin bir kuralı var mı?
var. Eve atıştırmalık paketli gıda sokmak yasak.
Aa, aferin, nereden geldi aklına?
Doğru. Peki mesela televizyon karşısına geçtiniz. Bir şeyler atıştırmak istedin. Ne yiyorsun?
Meyve.
Ve babasının patlattığı mısır.
Aa, evet, çok güzel bir seçenek bence. Bakalım doğru mu? Doğru. Bir şey daha olabilir mi acaba?
Uyku saati.
Uyku saati bakalım. Evet. Kaçta uyuyorsun mesela?
En az dokuzda, bazen de sekizde.
Uykunu alabiliyorsun ama değil mi? Evet, bence de uykunu alabiliyorsun. Harika bir saat bence. Evet, şimdi önceki bölümlerde hiç olmayan yeni bir etap hazırladık senin için. Hazır mısın? Ben bu konu için çok heyecanlıyım. Sana deyimler soracağım. Bu deyimlerin anlamlarını biliyor musun? Çok merak ediyorum. Peki deyim nedir onu biliyor musun?
Biliyor ya.
Mesela belki kulağına gelen şeyler olabilir. Aa, ben bunu bir yerden hatırlıyorum demiş olabilirsin. Sana bir tane sorayım mı?
Tamam.
Gözü arkada kalmak. Ne demek sence peki?
Arkaya bakmak.
Arkaya bakmak. <laughs> Bakalım. Aa, değilmiş.
Birini çok merak etmek.
Birini çok merak etmek.
Bakalım. Evet, doğru. Ayaklarına kara sular inmek.
Ayaklarımızı karıncalanması.
Ay, ay çok mantıklı bence.
<laughs> Evet, yorgunluktan aynen.
Bakalım. Doğru. <laughs> Papucu dama atılmak.
Aferin kız. Bunu biliyor.
Bunu bir yerde duymuştum ama hatırlamıyorum.
Ben de onu bir yerde duymuştum. Ne demek olabilir acaba? Mesela papuç dediği ayakkabı değil mi yani? Ayakkabıyı bir yere atmak mı acaba? Olabilir mi?
Olabilir.
Ay değilmiş.
Ayakkabıyla oynamak.
Aa!
Melek.
Pabucu dama atılmak, hani her şey senin üzerinde ilgi varken sonra o ilgi senin üzerinden gidip bir başkasının üstüne geçmesi, işte o zaman derler ki ah benim pabucum dama atıldı, artık benimle kimse ilgilenmiyor.
Doğru. Ay bunun da anlamını çok merak ediyorum Alize ya. Burnundan kıl aldırmamak. Acaba kuaförlerin falan mı söylediği bir şey?
Olabilir.
Aa değilmiş.
Bu ne biliyor musun Alize? Küçük bile olsa eleştiriyi kabul etmemek, burundan kıl aldırmamak gibi bir şey oluyor. Deyimler böyle. Cevabımız buydu.
Teşekkür ederiz. Son bir deyimimiz daha varmış ya. İçine kurt düşmek.
Çok fazla hareket etmek.
Doğru mu? Allah Allah. Ama evet.
Kurtlu diyorum ben ona da oradan o kanıya vardı.
İçine kurt düşmek. Ne olabilir başka?
İçimize kurt düşmek, içimize bir şüphe olması, bir şeyden endişelenmek.
Hmm.
Doğru mu acaba?
Ah doğru.
Sana evet hayırlı sorular soracağım. Sen de bunların cevaplarını evet veya hayır cevabını vereceksin.
Tamam.
Büyümek istemiyorum. Hep çocuk kalmak istiyorum der misin?
Derim.
Bakalım. Peki neden hep çocuk kalmak istiyorsun?
Çünkü babamla daha çok oyun oynayabiliyorum.
Aa, şapşal çocuk.
Aa, babanla daha çok oyun oynayabilmek için. <laughs> Doğru mu bakalım? Tatlı yemek sebze yemekten daha mı güzeldir?
Evet.
<laughs> Değil mi? Peki en sevdiğin tatlı ne?
Bir tane tatlı denemiştim, onu çok sevmiştim. Karamelli böyle üstünde bir krema vardı.
Oo.
Ve içinde şey parçacıklar da vardı. Kurabiye.
Of, çok lezzetli olmalı. Peki babanın aldığı hediyeler mi sence daha güzel yoksa annenin aldığı hediyeler mi daha güzel?
Buna annemin demen lazım çocuğum.
Annemin aldığı hediyelerden
<laughs> Annenin aldığı hediyeler bakalım. Aa, acaba babanın aldıkları daha mı güzel olabilir?
olabilir.
Hmm, neden peki babanın aldığı hediyeler daha güzel?
Çünkü bana araba falan alıyor ve arabaları çok seviyorum.
Oo, bakalım doğru mu? Sen arabalarla oynamayı çok mu seviyorsun? Vay be. Ne tür oyun kuruyorsun arabalarla peki?
Anlatmadım mı?
O şehir gibi oluşturduğun yer.
Anlatmadım mı diyor. <laughs> Aynı soruyu bir daha niye soruyorsun?
Ben onları bloklardan yapıyorsun sandım.
Bloklarla arabaları karıştırabiliyoruz. Bir de hayvanlarım da var, onlarla da oynuyorum.
Vay. Çok eğlenceli. Peki annen kızdığında sana ceza veriyor mu?
Hayır.
Doğru. Peki anneni kızdırıyor musun?
Bazen.
Bazen. <laughs> Doğru mu? Anneni sinirlendirmek peki hoşuna gidiyor olabilir mi?
Hayır.
Hayır. Birazcık.
Tamam, azıcık olabilir.
Azıcık olabilir. <laughs> Peki annen en son ne için sinirlendirmiştin hatırlıyor musun?
Hayır.
Hatırlamıyor musun?
Bu sabah.
Mesela bugün bir şey yaşamadınız mı? Mesela evden çıkmadan önce bazen şey olur ya. Ya Alize hadi çabuk acele et.
Aa, evet öyle.
Heh, öyle mi bir kızdırma mıydı?
Evet.
Bakalım doğru mu? Doğru.
Alize annesi nasıl kızdırıyor biliyor musunuz? Annesi ona diyor ki ekran saatin bu kadar. Alize beş dakika daha, beş dakika daha, beş dakika daha, beş dakika daha. Doğru mu?
Ee?
Doğru.
<laughs> Peki neler seyrediyorsun sen Alize?
Cookies.
Ne?
Gupi'yi mi izliyorsun?
Gupi.
Ben de Gupi'yi çok seviyorum. Tüm bölümlerini izledim. Sen peki Gupi hakkında ne düşünüyorsun? Eğlenceli bir çizgi film.
Komik, komik bir çizgi film.
En son peki en çok aklında kalan bölümü hangisi oldu?
Topu, topu kafasına kimin attığını bulmaya çalış.
Değil mi?
<laughs>
Evet. Sonra arkadaşını buldu değil mi oradan?
Çok güzel bir bölümdü. O zaman sıradaki soruya geçelim mi? Ödev yapmamak için bazen hasta numarası yapar mısın? Böyle bir <coughs> yapmaz.
Hayır.
Bakalım.
<laughs> Tamam, bir kere yapmıştım.
<laughs> Bir kere yapmıştın. Ne yapmıştın?
Boğazım kuru numarası yapmıştım.
Boğazım kurudu numarası. Anladım. Bakalım doğru mu? Doğru. O zaman artık bu partı sen yöneteceksin. Hazır mısın? O zaman yeni parta geçelim.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir tane veteriner varmış. Bu veteriner bir gün bisikletine binip ormana doğru yola çıkmış. Sonra ormanda kitap okumaya başlamış. Sonra eve dönmüş. Güzelce kendine patlıcan ısıtmış, patlıcan yemiş. Sonra köpeği Dongu alıp tiyatro salonuna gitmiş. Tiyatro salonundan çıkınca eve gidip kitabına devam etmeye başlamış. Sonra da patlıcan yiyip uyumuş.
Evet, Alize bize harika bir hikaye anlattın. Çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Rica ederim.
Umarım siz de ekran başında uyumamışsınızdır. Şimdi geldik su seviyemize. Gördüğümüz üzere bayağı su seviyesini yeterince yükseltmişsin de Alize. Değil mi? Yani bu ne demek oluyor?
Su seviyemiz yükseldiyse eğer Alize bize bütün doğruları söylediği için bu küçük hediyeyi kazandı bizden. Beğendin mi?
Evet, çok güzel.
Peki senden bir şey daha istesek yapabilir misin bizim için?
Ne?
Bu arkada gördüğün el izleri var ya, sen de oraya bir elinin izini bırakır mısın bize? Haydi o zaman.
Ufak tefek yalanlar, aman sakın söyleme. Peşinden kovalarlar, ufak tefek sorular.
Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım bu bölümü de beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerden haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın. <laughs>
Ufak tefek yalanlar, aman sakın söyleme. Peşinden kovalarlar, ufak tefek sorular.